Saçı sakalı her şeyi boyayayım ama.
Deposit. 4000 4300 1500 dolar attı Chainsaw.
Adam sana ne kadar attı? <laughs> 306 Chainsaw.
Hayır lan 1500 attı Chainsaw.
Anlaşmaya bak amına koyayım.
Dur kartı da kırayım.
Hadi hadi bekliyorum hadi.
Dur.
Kanka benim uçak kaçacak da koş amına koyayım.
Ya. Kanka benim uçak kaçıyor, hemen geliyorum ben, tamam. <laughs> Access geliyor. <laughs> Access.
Hiç adını belli etme koş.
Access.
Bin uçağa bin.
Para ne oldu usta diyor.
He?
Para ne oldu usta diyor.
Para ATM kaptı.
Ne parası kardeşim? <laughs> Lan sıkıyor manyağa bak.
Sıksın oğlum gel. Neyle sıkıyor oğlum o?
Manyak kafayı yemiş ama. Hazır mısın?
Götlük etme.
<laughs> Bak bak manyak. Kardeşim Allah'a emanet.
Kardeşim Allah'a emanet.
Boyun scam.
Boynunu Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. <laughs>
<laughs>
Access başımıza büyük bela aldık abi, biliyorsun değil mi? <laughs>
Oğlum bela olacak bu sakın ismimizi belli etme.
Of. Ney?
O adam ne güzel ev yapmış.
Kim lan? Nereye?
Şu sağımızdaki.
Oğlum o kendi mi yapmış onu?
Bilmiyorum ki.
Oğlum o Oğlum bu ne lan? Emre Pro ananatan doğuranın
Ne?
Ne? <laughs>
Sen hiçbir şey yazma, hiçbir şey yazma çete.
Ya belli etmeyeceğim adamı. <laughs> Orası öyle
Oğlum kendi bak birbirlerinden bilecekler amına koyayım.
Aynen. Oğlum küfür yasak değil mi sunucuda amına koyayım?
Birbirlerinden bilecekler. Paramı çal.
Paramı <laughs> Yardım edin. Adminler. Çok sinirli. <laughs> Çıldırıyorum. Çıldırıyorum ağlayacağım. Of. Oğlum çok güldüm ya. Almancası versen herkes yardım eder.
Sunucu Alman sunucusu mu?
Of. Oğlum değil de yani taşak geçiyordu herif.
<laughs>
Abi gülmekten sesim değişti, soluğum değişti ya. Almanları sikeyim.
Emre Pro 11 6 alsana.
<laughs> Alacağım alacağım.
Hızlı al hadi.
Al, al telefon. <gasps> Access kapalıymış.
Ne oldu? Tamam ben alayım.